Merhaba herkese, ben Elsin ve bugün C S G O yatırımlarına kimsenin bahsetmediği farklı bir açıdan bakmanızı sağlayacağım. Hazırsanız başlayalım. Siz yani izleyicilerime bir soru sormak istiyorum. Geçmişe dönebilseniz ne gibi bir yatırım yapmak isterdiniz? Eminim ki birçoğunuz dolar iki lirayken dolar almak diyebilir. Ya da henüz fiyatı bir sent bile değilken iki bin onda Bitcoin almak olabilir. Peki C S G O'da bir yatırım yapmak isteseniz bu ne olurdu? Yine birçok kişi Katowice iki bin on dört stickerları diyecektir. Aynı şekilde ucuzken envanterinizde doldurup beklemek isteyeceksinizdir. Katowice iki bin on dört stickerlarını kanalımda biraz dolaştıysanız ya da C S G O'daki pahalı itemları araştırdıysanız biliyorsunuzdur. Döneminde kapsülleri elli sente satılırken şu anda tanesi on altı bin dolara satılıyor. Ve seneye artık otuz iki bin dolara satılırsa şaşırmayın çünkü iki sene önce kapsülün fiyatı dört bin beş yüz dolardı. Yani iki bin on dörtte sallıyorum ortaokuldayken dolar iki civarlarındayken on liraya on tane kapsül aldıysanız bugün satsanız yüz altmış bin dolar yani üç milyon liranız olabilirdi. Bu parayla tüm hayatınız değişebilirdi değil mi? Peki hiç var mı Kato iki bin on dört yatırımı sayesinde zengin olan ya da hayatını tamamıyla değiştirebilmiş birisi? Bugün de işte tam da buna değinmek istiyorum. Turnuvanın olduğu sıralar tanesi yirmi beş sente kadar düşen kapsülleri alan insanlar aldığı kapsüllerle ne yaptılar, hayatları değişti mi buna bakacağız. Döneminde bir C S G O forumunda şöyle bir post atılmıştı, çevirerek size seslendireyim. Bu hafta sonu E M S bir iki bin on dört turnuvası oynandı. yirmi beş sente satılan sticker kapsülleri vardı. Yatırım fırsatı ise kapsüllerden tonlarca alıp Steam topluluk pazarında satmaktı. Ne bekleyeceğimi bilmeyip yedi dolara toplamda yirmi sekiz kapsül aldım. P O C olduğu için hemen pazarı yüzde yüz kar oranıyla yani elli sente tekrardan sattım. P O C bir ekonomik terim bu arada. Bir iş modelinin çalışıp çalışmayacağını öğrenmek için yapılan ilk adıma deniliyor. Çok da detaya girmeyeyim, araştırıp öğrenebilirsiniz zaten. Devam ediyorum. Şu anda pazarda tanesi seksen sent. Komisyonlardan sonra yetmiş sent alıyorsunuz. O vakit doksan yedi dolarım vardı. Alabildiğim kadar alsaydım üç yüz seksen sekiz tane kapsül alabilirdim. Hepsini pazarda şimdi satsam yüz yetmiş dört dolar net karım olacaktı. Bu adam Steam cüzdanındaki paranın hepsiyle kapsülü alsat yapıp yüz yetmiş dört dolar kar edemediği için pişmanlık duyuyor. Şu anda bu yazının sahibinin pişmanlığını hissedebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle anlatayım. Eğer aldığı yirmi sekiz kapsülden sadece bir tanesini envanterinde tutsaydı bugün pişman olduğu kar miktarının doksan iki katını yapacaktı. yirmi beş sentlik kapsüllere abanıp seksen sente satamadığı için foruma yazı yazacak kadar morali bozulan birisinin şu anki kapsül fiyatlarını görünce delirmemesi elde değil. Fiyatının uçtuğunu görünce ne hissettiğini gerçekten bilmiyorum. Yani en azından yatırım imkanının olup fiyatının altmış dört bin kat arttığı bir şeye göre bilmiyorum. Böyle bir yatırımı ufak bir kar için çöpe atmak berbat bir his olsa gerek. Ama anlatmak istediğim şey şu ki bu adam geri zekalı biri değil. Yaptığı şey aslında gayet mantıklı bir karar. Alttaki yorumlar da zaten yaptığı davranışı destekliyor.
Ve tahminlerinde de kapsüllerin tanesinin bir iki dolara kadar çıkacağını düşünüyorlar. Yani kimse kapsülün tanesinin on altı bin dolara kadar çıkacağını konuşmuyordu bile. Bu arada forum başlığının turnuvadan birkaç gün sonra açıldığını da hatırlatayım. Yani aylar aylar sonra açılmamıştı bu konu. Tabii ki de bazı hevesli insanlar bunun on dolar civarına çıkabileceğini düşünüp elinde tutuyordu ama kimse, kimse bu kapsülün bu fiyatlara çıkacağını düşünmüyordu. Ve genel olarak bu doğru bir karar çünkü birçok eşyanın fiyatı fırladıktan bir süre sonra hep düşük kaldı. Hani örnek verecek olursam iki bin yirmi R M R kapsüllerini örnek verebilirim. Şu son dönemdeki fırlamaya bakmayın, orası tamamıyla Counter Strike iki ile alakalı. Şu anda her şeyin fiyatı artıyor. Ama bu artışa rağmen hala en pahalıya satabileceğiniz fiyat kapsülün yüzde yetmiş beş indirime girmeden önceki hali. Kato iki bin on dört kapsüllerinin fiyatı sürekli yavaşça yükseldi ama dediğim gibi kimse bunu uzun vadeli bir yatırım olarak görmüyordu. Fakat baktığımızda Kato iki bin on dörtün bu kadar başarılı bir yatırım eşyası olmasının sebebi de bu. Yatırım yapan birçok kişi kapsül fiyatı bir iki doları görünce sattı. Ve bu satışta olan stoğun çoğunu insanlar kapsülleri açmak için satın aldılar ve eninde sonunda stok azaldı. Dediğim gibi bazı insanlar da öngörüşlü olup on dolara kadar çıkmasını ümit ettiler ve kapsül on dolara yükselince sattılar. Kalan o ufak bir kesim ise ya envanterinde kapsülün olduğunu unuttu ya da bilerek beklediler ve onların birçoğu da fiyatı yirmi otuz dolara çıkınca sattılar. Ha tabi bazı insanlar tamamıyla unutmuş olabilirler veya ne olacağını görmek için envanterinde iki üç tane tutmaya karar vermiş insanlar da olabilir. Ama onların da birçoğu kapsül elli altmış dolara çıkınca sattılar. Evet, hala stokta olduğuna göre elinde tutmaya karar veren birkaç insan oldu demek. Ama bu Kato iki bin on dört kapsül stoğunun neredeyse bittiği gerçeğini değiştirmiyor. Olay da bu aslında. Kapsülün her fiyat artışında elinde tutan herkes bir noktadan sonra satmaya karar verdi. Çünkü dediğim gibi kimse fiyatının bu derece artacağını düşünmüyordu. Zaten düşünmemeleri bu kapsülün fiyatını bu kadar uçuk yaptı. Görünürlükte hızlıca zengin olmak için bir taktik gibi görünse de pratikte imkansızdı. Tıpkı Bitcoin gibi aslında. Herkes bu değerleri çıkmayacağını düşündüğünden dolayı kimse yatırım yapmadı. Yatırım yapan bir elin parmağını geçmeyecek kadar insan kazandı. Buradan çıkarmanızı ve anlatmak istediğim ders şu. Eğer yatırımlarınızda çok büyük bir getiri elde etmek istiyorsanız kimsenin fiyatının yükseleceğini beklemediği bir şeye yatırım yapmanız gerek. İnsanların iyi bir yatırım olmayacağını düşündüğü şeylere paranızı koymanız tüm ihtimallere rağmen başarılı olacak bir şeye. Bu da çoğu zaman kar etmekten çok zarar edeceğiniz anlamına geliyor. Ama eğer başarılı bir yatırım yaparsanız hayatınızı tersine çevirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olup videoya like atın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.